Demek bunun için Ankara'ya gelme dedim bana. Sürprizin güzelliğine bak.
Oo. <laughs> İyi misin? Hı?
Teyzesinin güzeli de buradaymış.
Evet, çaylarımız da hazır.
Aç mıymış benim bir tane?
Hayır, ben doydum. Anne, yukarıda televizyon izleyebilir miyim?
İzleyebilirsin canım. Neler yapmışsın böyle hala? <laughs>
Hadi abla anlat.
Ya hem çok uzun hem gereği yok. Ankara defterini kapattım. İşi gücü bıraktım.
Bıraktın mı? Ama neden? Bir enişten.
Onu da bıraktım. Her şeyi bırakıp geldim.
Bıraktın mı, kaçtın mı?
Anlatsana kızım, merakta bırakma insanı.
Anlatacağım hala. Ama şimdi çok yorgunum. Tamam.
İmkanı yok. Eniştemle sen?
Alo, buyurun.
Nezaket hala, Selçuk ben.
Selçuk.
Babam mı? Baba!
Ben bir hatırınızı sormak için aradım. Her şey yolunda değil mi?
Yolunda, yolunda.
Çok iyi. Ellerinizden öpüyorum.
Hala anlatmayacak mısın neler olduğunu?
Aslıcığım anlatmak istemiyorum. Kimsenin ahlarını vahlarını dinleyecek durumda değilim.
Abla sen ne diyorsun Allah aşkına, korkutma bizi.
Birini mi aradın?
Ayşe lütfen. Bir dostluğumuz var. Birbirimize böyle davranmayı bırakalım. Buket'e dün geceden beri ulaşamıyorum. Telefonlarımı açmıyor. En azından nerede olduklarını bilmek istiyorum.
İkisi de iyi. İkisinin de keyfi yerinde. Bu yeterli mi?
Neredeler?
Yakında öğrenirsin. Boşanma evrakları eline geçince. Sana bir şey soracağım. Buket'i bu kadar çok mu seviyorsun sahiden? Yoksa o olmadan hayatının bir paçavraya döneceğini bildiğin için mi bu telaş? Buket'in adını kullanarak yaptığın anlaşmalar ne alemde? Telefonların çalmaya başlamıştır artık.
Efendim?
Selçuk Bey, saat çok geç oldu biliyorum ama... Diğer ofisten arkadaşlar aradı. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Nedir?
Ortaklığınızı tek taraflı olarak bozmuşlar.
Hemen arayıp yüz yüze konuşmak istediğimi söyle.
Peki efendim.
Bir oda istiyorum.
Tabii efendim. Ne kadar kalacaksınız?
Bilmiyorum. Siz kaydımı yapın da.
Tabii.
Evet söyle.
Yüzle görüşme talebinizi ilettim. Reddettiler.
Güzel oğlum benim. Güzel kokulu oğlum benim. Beni hiç bırakma, olur mu?